O yüzden geç kalacağım diye aradım. Tabii tabii hafta sonu mesai yakılır, ben telafi ederim. Tamam, çok sağ olun, teşekkürler. E, pardon, Savaş Alp'in odası ne tarafta acaba?
Hemen şurada ileride sağdaki oda.
Buyurun.
Çok teşekkürler Savaş Bey. Sayenizde torunumu sağ salim kucağımıza aldık.
Evet, hiç teşekküre gerek yok. Geçmiş olsun çok.
İyi günler.
Hoşça kalın. Yani ben ablana anlattım olanları. İstersen ona sor. Sana konuşacak başka bir şey de yok.
Ya nasıl yok Barış ya? Kaza mı geçirdin? Kafana bir şey mi düştü abi? Ha? Hafızanı mı kaybettin? Ya bir şey olmuş sana işte.
Yok, gerçekten bir şey olmadı. Yani öyle özellikle bir durum yok. Sadece benim bir ailem vardı ve ona geri döndüm. Bu kadar. Tamam.
Hadi abi ben inanmıyorum sana, sen yalan söylüyorsun ya.
Neye inanmıyorsun Rahmet?
Başka bir şey var. Baban değil mi? Hı? Baban ayarladı işte. Ablamı hapisten çıkarmak için Filiz'den uzak durun dedi sana, sen...
Rahmet, Rahmet, Rahmet. Benim beş yaşında bir çocuğum var. Tamam. Hala neyi uyduruyor olabilirim sence?
Çocuk senden değil ki. O da oyunun bir parçası. Ablamdan uzaklaşmak için ha? Baban tezgahladı işte.
Bak durumu kabullenmenin zor olduğunu farkındayım. Tamam mı? Yani yaptığımın bir özrü de yok. Gerçekten kabul ediyorum bunu burada. Çok samimiyim. Ama durum bu. O yüzden her iki taraf da kendi yoluna bakarsa daha sağlıklı olur.
Hayır abi. Ben ortadan kaybolduğun zaman da ablama kazık attığına inanmamıştım. Şimdi de inanmıyorum kazık attığına. Biz senin ağzından mektuplar yazdık ablama. Sana o...
Yazmasaydınız abi o zaman. Yazmasaydınız o zaman. Bana mı sordunuz? Sorun çözüldü şu an.
Barış, abi. Sen bizim için dayak yemiş adamsın ya. Sokaklarda yatmış adamsın. Ha? Bu işin içinde başka bir şey var. Bak olması lazım Barış.
Rahmet uzatma. Uzatma. Ben buyum. Tamam mı? Ne görüyorsun o? Git bunu ailene de anlat. Tamam mı? Artık herkesin kendi yoluna bakması lazım. Lütfen.
Ben inanmıyorum böyle bir şey Barış. Ben çözeceğim bu işi, yardım edeceğim sana. Sen böyle biri değilsin ya. Değilsin işte.